Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu filizlenmiş buğdayın tavuklara faydası nedir? Şimdi öncelikle filizlenmiş buğday nedir, nasıl yapılır bundan bahsedeyim. Böyle bir kilo buğday elinize aldınız. Bunu bir gün suda bekletiyorsunuz. Bir gün suda bekledikten sonra bunu bir sant, en fazla bir santim kalınlığında bir tepsinin içine seriyorsunuz. Bu buğday bu tepsinin içinde üç dört gün bekliyor. Bekledikten sonra zaten görmüş olduğunuz gibi bu hale geliyor. Filizleniyor. Şimdi filizlenmiş buğday tavuklara ne fayda sağlar? Filizlenmiş buğdayın protein oranı normal buğdaya göre iki üç kat daha fazla. Protein oranı yüksek ve yumurta verimini arttırıyor. Yani doğal protein desteği vermiş oluyorsunuz tavuklarınıza. Şimdi böyle çok uzun bekletirseniz de küflenir ama bekledikçe şöyle bir halı gibi şöyle beyaz beyaz filizler çıkıyor. Ee, ve bu böyle bir halı gibi üstünü kaplıyor, bembeyaz oluyor. Büyük baş hayvanınız varsa bunu daha profesyonel bir şekilde daha büyük kaplarda yapıp da verebilirsiniz. bir kilo buğday bu şekilde yedi kilo oluyor. Yani beş altı katı, hatta yedi katı oluyor. Hem buğdayı hem buğdaydan kar ediyorsunuz. Yani yedi katı gerçekten çok büyük bir rakam. Büyükbaş hayvanlarda da mesela bekleme süresi uzatılıyor ve bu filizler şöyle şu kadar uzuyor, kökleniyor ve böyle tutup hayvanın önüne atıyorlar. yedi sekiz katı olduğu zaman bir yem gerçekten yemden de tasarruf etmiş oluyorsunuz. Şimdi filizlenmiş buğday gördüğünüz gibi böyle filizler uzamış, koskocaman olmuş. Şimdi bunu götürüp bir hayvanlarımıza verelim. Şöyle bir avuç aldım. Götürelim bunu mesela Hintlerimize verelim. Gerçekten pro-, doğal protein desteği oluyor hayvanlara. Hem yemden de tasarruf etmiş oluyorsunuz. Çünkü yemin yem çok artıyor. Şöyle bakalım hayvanlarımız tüketecek mi? Görmüş olduğunuz gibi yiyorlar. Hem buğday yumuşuyor da, yani o sert buğdayı elinizle ezecek hale geliyor. Ha, buğday yumuşuyor da gerçekten protein oranı çok yüksek oluyor. Yumurta verimine katkısı da büyük.
Görmüş olduğunuz gibi rahat bir şekilde tüketiyorlar. Herhangi bir sorun yok. Bir gün suda beklettikten sonra üç dört gün oda sıcaklığında beklen, bekliyor ve filizleniyor bu şekilde. Hem yemden kâr ediyorsunuz hem de hayvanlara doğal protein vermiş oluyorsunuz. Bugün böyle güzel bir video çekmek istedim, bilgilendirici. Ee, videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.